Herkese merhaba. TOGG T10F'in satışa sunulacağı tarih belli oldu. Ön siparişler ne zaman alınacak? Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'un yeni modeli T10F'in satışa sunulacağı tarih nihayet belli oldu. TOGG'un sedan modeli olan T10F, tanıtıldığı günden bu yana otomobil severler tarafından merakla bekleniyordu. TOGG'un önceki modeli T10X ile büyük ilgi gören marka, yeni T10F modeliyle de dikkatleri üzerine çekecek. T10F, 600 km menzil sunan bir elektrikli otomobil olarak, 2025 yılında satışa çıkacak ve 3 farklı teknik versiyonla piyasaya sunulacak. TOGG T10F için ön sipariş tarihi. TOGG T10F için ön siparişlerin Nisan 2025'te alınmaya başlanacağı açıklandı. Elektrikli araç tutkunları, yeni modelin satışa çıkmasıyla birlikte TOGG'un sedan modeli T10F'yi satın alabilmek için ön sipariş verebilecek. TOGG T10F sedan modelinin özellikleri nelerdir? TOGG T10F özellikleri, yüksek performans sunan ve sürüş deneyimini iyileştiren güçlü motoru, hızlı şarj teknolojisini içeren bataryası ve yapay zeka teknolojileriyle donatılmış ek teknik detaylarıyla öne çıkıyor. Aracın tasarım özellikleri, dinamik ve sportif tarzı modern dokunuşlarla birleştiren bir görünüm sunuyor. İşte, yeni TOGG sedan modelinin teknik özelliklerine dair detaylar. Motor gücü. TOGG T10F otomobil arkadan itişli, RWD ve 4 tekerden çekişli, AWD, olacak şekilde iki farklı motor seçeneğiyle piyasaya sürülüyor. Bunlar: 160 kW tek motora sahip RWD seçeneği, 218 PS motor gücüyle öne çıkıyor. Modelin 0-100 km/s hızlanma süresi 7,2 saniye olarak performans gösteriyor. Çekiş gücü ise 350 Nm tork değerine sahip. 320 kW çift motoru bulunan AWD seçeneği, 435 PS motor gücü ile öne çıkıyor. Bu model, 0-100 km/s hızlanma süresi 4,6 saniye olarak performans gösteriyor. Araç, 700 Nm tork değerine sahip çekiş gücü barındırıyor. İç donanım. TOGG sedan içi de oldukça benzerlik gösterirken, diğer yandan yenilenmiş modern bir iç tasarım özelliği sunuyor. İç donanımda dikkat çeken devasa panoramik panel üzerinde merkezi bir dokunmatik bilgi ekranı konumlanıyor. Daha aşağıda konumlandırılmış ikinci bir dokunmatik ekran, sürücülerin ayarlara kolaylıkla erişebilmelerini sağlıyor.
Donanıma entegre edilen akıllı yaşam otomasyonlarıyla günlük yaşamdaki birçok eylemin gerçekleştirilmesi mümkün hale geliyor. Yeni nesil yapay zeka teknolojileriyle zenginleştirilmiş araç içi kamera ise sesle etkinleştirme ve kontrol gibi özellikler barındırıyor. Batarya. TOGG T10F sedan, hızlı şarj teknolojisini destekleyen bataryasıyla güçlü pil özellikleri sunuyor. Bu özellik sayesinde 28 dakikada şarj doluluğunu %60 oranında artırmayı sağlıyor. T10F bataryası aynı zamanda araçtan farklı elektrikli aletlere enerji aktarımına imkan sunan V2L teknolojisini içeriyor.